Selamlar millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir ve bugün Paintball sistemini sizlere tanıtacağım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Paintball sistemini tanıtacağım. Arkadaşlar şöyle başlamak istiyorum. Paintball sistemi OC bir ortamdır. Yani burada tam olarak bölgesi Los Santos Market Caddesi Verona Mall. Reklam verme alanı diye de geçer. Yani birçok şeyi var. Market Caddesi. Adamın kafası yok lan. Market Caddesi falan diye de geçer. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Buraya koşarak reklam verme alanı buraya gelerek zaten burada bir tane sarı insan işareti var. Gördüğünüz gibi sarı insan işareti. Buraya geliyoruz ve slash paintball yazarak bir tane menü geliyor ekranımıza. Buradan giriş bileti var. 3 tane bilet almak istiyorum çünkü 3 tane bilet varken map kurabiliyoruz. Şu an map kurmaya gerek yok. Burada gördüğünüz gibi bazı bağımsız mapler var. Birbirlerinden bağımsız. Mesela bazıları TDM dedikleri Team Deathmatch, yani takımlı. DM'de herkes tek arkadaşlar. Yani önüne gelen birbirlerine sıkıyor. Mesela şuraya girmek istiyorum ben. Sonra da zaten o da kururuz. Şu an bir kolum yok. Şu an pek ısınık değilim. Kötü oynarsam kusura bakmayın. Zaten sistem tanıtıyoruz. Sen Zeins misin gelen? Evet kanka. Adam bizi tanıyormuş. Şimdi HS açık, onu fark ettim. Oo, ne yaptı lan? C bak yaptı galiba. Neyse. İHG. Hoş bulduk. Arkadaşlar paintball sistemimiz böyle. Çok garip NC atıyorum. Arkadaşlar böyle PD map'i böyle. Yani güzel bir map bence. Benim en sevdiğim map bu şahsen. Bu arkadaşımız da biraz garip sıkıyor ama. Oo. <laughs> Garip sıkıyor. Neyse çıkalım buradan arkadaşlar. Bir map, kendi map'imi kurmak istiyorum göstermek için. Arkadaşlar map kurmak için 3 tane bilete ihtiyacınız var. Mesela benim 2 tane biletim varmış. Token diyor. Bir tane daha token alıyorum. Bu arada bir token 250 dolar. Aldım ve arena seç diyorum. Buradan istediğim map. Mesela nereye kuralım? Star Tower'a kurmak istiyorum. Bu arenayı böyle bir yer çıkıyor. Evet diyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü silah var. 19 tane. 19 tane silah var ve istediğiniz silahları koyabilirsiniz. Mesela M4 koyduk. M4 koyduysak arkadaşlar AK koyarsak M4 gider, AK gelir. Mesela Deagle koyarsak, Deagle nerede Deagle lan? Deagle koyarsak sonra da Colt alırsak Deagle gider, Colt kalır. Yani aynı tür silahları seçerseniz gider arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir tane şey olsun, uyarı gibi bir şey olsun. Mesela göstereceğim hemen. M4'ü seçtik, AK'yi seçtik. Ve 3 tane seçebiliyoruz bu arada. 3 tane seçebiliyoruz. Mesela Deagle seçeceğim. Pistolü seçtim. Gördüğünüz gibi M4 yok. AK var onun yerine.
Burada oyuncular geliyor ve oyuncularla oynuyorsunuz. Fakat önce arkadaşlar nasıl menü ayarlayacağız onu da göstereyim. Hani zırh falan nasıl kapatacağız, HS tek atsın mı atmasın mı, bunları nasıl ayarlayacağız onu göstereceğim. N tuşuna basıyoruz. N tuşuna, şu tuşu arkadaşlar. Basıyoruz. Ardından gördüğünüz gibi buraya bir tane menü açılıyor. Burada doluluk oranı var. Burada kaç kişi var onu gösteriyor. Skor tablosu var. Burada da işte oyuncuların kaç ölüm öldürdüğü, kaç kere öldüğü yazıyor. Burada da yetkili menüsü var. Asıl yer burası. Arena şifresi. Burada mesela arkadaşlarınızla gireceksiniz. Arkadaşlarınız girdi. Buraya bir şifre koyuyorsunuz ve gelemiyorlar. Şifre yazmaları gerekiyor. Veya arenada at var. Mesela adam hile mi abi? Gir buraya at adamı. Sonra başlangıç canını değiştir. Mesela sniper oynarken 99 yapıyoruz canı. HS tek atsın diye. Zırh var burada. Zırhı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Headshot var. Headshot'ı açık yapınca headshot tek atar. Kapalı yapınca da headshot tek atmaz. Normal vurduğu gibi vurur. Hemen biz de açık yapalım. Kimse gelmeyecek gibi duruyor. Zaten saat geç. 2 olmuş saat. Kimse gelmez bence. Bugün arkadaşlar çıkalım hatta PP'den de. Çıktık. Bu arada arkadaşlar Paintball'a girerken zaten öneri şey yazması, uyarı yazması gerekiyor. Bakalım sizin için. Aa, yeterli paramız yok. Hemen bir para çekelim arkadaşlar. Yok. 50K çek. 5000 dolar çekelim. Gidiyoruz ve buraya arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bir şey gösterecektim. Arkadaşlar PD'ye girince gördüğünüz gibi bir tane uyarı veriyor size. Paintball oyun dışı bir ortamdır. İçeride konuşmanıza dikkat etmelisiniz. Yani burada mesela rol yapılmaz. Şöyle diyorum mesela. Hey dostum, sen nasıl ateş ediyorsun falan, böyle yazamayız arkadaşlar. Burası OC mi? Random atarsınız, ne yaparsınız yapın. Küfür de etmeyin. Şikayet açarlarsa jail yersiniz. Bu arada mükemmel HS'ydi arkadaşımız. Bu adam çok güzel C bak yapıyor galiba. Bunu ben... Of, adam harika oynuyor. Eline sağlık kanka, buradan izliyorsan. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün Paintball sistemini tanıttım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.